Hepinize merhaba arkadaşlar. Mega Deniz kanalına hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde bir çekiliş başlatmıştık, hatırlıyorsunuz ki. Hala 100 abone getiren on. Ben bu duruma çok üzülüyorum. Tam 100 TL değerinde Google Play kod kazanma şansını kaçırmayın lütfen. Kod hazır. Sahibini bekliyor. Tek yapmanız gereken şey kanalıma abone olmak. Abone getir. 100 abone getiriyorsunuz. Ve 100 abone getiren kişi çekilişe katılmaya hak kazanıyor. Videomun linkini açıklama kısmına ekleyin. Lütfen onun altına yorum yazmayı unutmayın abonelerde. Lütfen sizin altınıza yorum yazsın. Böylelikle kim kaç abone getirmiş belli olacaktır. Lütfen 100 TL değerindeki kod kazanma şansını kaçırmayın. Sadece pazar gününe 2 gün kaldı. Zaman daralıyor, unutmayınız. Kanalıma abone olmayı, abone getirmeyi, yorum yazmayı ve 10.000 like atmayı unutmayın. Pazar günkü çekiliş için 100 abone getirmenizi ve çekiliş hakkı kazanmanızı bekliyorum. Bu tür videoların gelmesi için daha çok abone ihtiyacımız var, unutmayın. Seviyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.